Olamaz. Catnap'ler geldi. Tarık, Abbas vurun şunlara.
Tamam tamam, vuruyorum vuruyorum.
Olamaz. Allah arkadaşlar çok güçlüler, çok güçlü. Al bakalım catnap seni. Şunun işini bitirin. Bana ne vuruyorsun Tarık? Pardon kılıcım kaydı. Allah Allah, ben de sana vuracağım şimdi. Adama bak ya, bana ne vuruyorsun? Kanka pardon. Elim kaydı. Arkadaşlar catnap'ler gelmek üzere, kendimizi geliştirmeliyiz ve kendimize güvenli bir ev yapmalıyız ama öncesinde şans blokları kıracağız ve bu şans bloklarından elde ettiğimiz eşyalarla kendimize yeni eşyalar yapacağız arkadaşlar ve kendimizi geliştireceğiz.
Hadi bakalım, ilk ben kıracağım. Ben çok şanslıyım.
Ben kıracağım. <laughs> Bakın arkadaşlar köylü geldi. O güzel köylü. Güzel şeyler veriyor. Bir de tekrar koydum arkadaşlar. Ana, bir sürü taşım iksiri verdi. Evet evet, gerçekten çok iyi.
Bunları kırdıkça gelişeceğiz abi, gelişeceğiz.
Evet arkadaşlar gelişeceğiz. Bunlardan elde ettiğimiz eşyalarla da arkadaşlar kendimize güzel güzel bir güçlü ev yapacağız. Ana, şans yayı. Şans yayı geldi, şans yayı geldi. Al bakalım Tarık. Aa, yapma. Hayır vurma vurma. Hayır vurma. Tamam pardon kanka. Şimdi şans iksirleri var. Şans iksirlerini fırlatalım. Ona arkadaşlar tavşanlar geldi. <gasps> Oğlum ne oluyor? O arkadaşlar çok garip işler oluyor. Bu ne? Dumanlar falan çıktı. Ne oluyor? Tabii tekrar fırlatalım. Oo, at geldi. Bu at benim beyler, kusura bakmayın.
Hayır benim.
Hayır benim. Aa! Abbas atımı çalma. Abbas atımı çalma.
Tamam abi, pardon, sürdüm sadece, özür dilerim.
Şöyle arkadaşlar şans iksirlerini fırlatmaya devam edelim. Şans iksirlerinden arkadaşlar efsane bir şeyler çıkıyor ve gelişiyoruz. Ana şuna bakın, zırh çıktı. Olamaz kanka, catnap'ler geldi. Ana yine geldi. Dur bakayım, şans yayımla onları vuracağım. Olamaz olamaz, atımıza saldırıyorlar. Atımıza saldırıyorlar arkadaşlar. Öldürün şunları, öldürün şunları. Oğlum bunlar ne böyle ya?
Pardon sana vurdum.
Allah Allah Abbas, bir dur Allah'ını seviyorsan ya. Olamaz. Aa, atımızı öldürdüler. Atımızı öldürdüler. Sizi var ya, işinizi bitirme. Demek ki siz benim altın atımı öldürdünüz he. Tarık saldır şunlara. Saldırıyorum. <laughs> Hadi bakalım saldır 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 saldır. İşte bu Tarık, bir çekille vurayım ya. Bir çekille vurayım birader. Oh be, tamamdır. Ha, şurada da var iki tane. Şurada da var iki tane. Köylüye saldırıyorlar. Oğlum var ya, köylüyü rahat bırak. Oo tamam süper. Örümcek ağını fırlattım arkadaşlar. Örümcek ağından çıkamazlar. Köylüyü kurtarmamız lazım. Köylüyü kurtarmalıyız. Al bakalım al bakalım al bakalım catnap. İşte bu.
Bence artık kendimize güvenli ev yapmalıyız. Bunların sayısı gittikçe artıyor.
Evet artıyor kanka. Evet arkadaşlar kendimize gerçekten artık güvenli evimizi yapmaya başlamalıyız arkadaşlar. Ben güvenli evimi buraya yapacağım. Ben de buraya yapacağım.
Ben de buraya yapacağım. Orası benim yerim birader. Orası benim yerim.
Hayır benim yerim. Ya bir sus Tarık, Allah'ını seviyorsan. Tarık senin yerin burada birader. Senin rengin o değil. Senin rengin mavi. Tamam.
Ha ha ha, böyle işte kabak olur. Böyle kabak olur. Benim adım Abbas. Bağlasan durmaz. Ha ha ha.
Oğlum siz bekleyin bakalım, var ya catnap'lere karşı en güvenli ev benimki olacak. Çok fazla konuşmayın, benimki olacak, sakın kopya çekmeyin.
Evet, benden de kopya çekmeyin. Benden de.
Oğlum ben sizden niye kopya çekeyim ya? Siz zaten birbirinizden ezik insanlarsınız ya.
Bir de ne diyor, benden kopya çekme diyor. Aynen Tarık Abbas, ben de sizden çok da kopya çekeceğim tuttu yani. Sizden kopya çeksem giderim var ya, ölürüm daha iyi. Şu Abbas'a bak, şu Abbas'a ya. Güvenli ev değil resmen arkadaşlar, çöp kutusu yapıyor, çöp kutusu.
He, sen kendikine bak. Sana şimdi bir ok fırlatırım, buradan görürsün.
Bak Abbas sakın öyle bir şey yapma, bak Abbas sakın öyle bir şey yapma. Ben de sana şans şeyi fırlatırım böyle.
Aa!
Ben arkadaşlar buraya böyle küçücük bir ev yapacağım. Burası yani evim küçük olacak arkadaşlar. Ama evin etrafını arkadaşlar böyle güvenli şeyler yapacağım. Kaktüs koyacağım, lav koyacağım, demir parmaklık koyacağım, lazer koyacağım. Aşırı güvenli olacak. Olamaz, catnapler geldi. Ulan catnapler geldi. Aa, catnapler geldi arkadaşlar. Aa dur Tarık, sana yardım ediyorum, bekle.
Aa, bana geldiler.
Dur dur, sana da yardım edeceğim. Şöyle, aha bak bana da geliyor. Al bakalım. Şans yayım efsane bu arada arkadaşlar. Şans yayım sayesinde Allah lav çıktı, ne oluyor? Şans yayım sayesinde hepsinin işini bitiriyorum. Dur Tarık bekle. Şans yayımda efsane özellikler var. Bak hepsinin işi bitti. Oo, yavaşlattım onları. Yavaşlattım onları arkadaşlar. Çok iyi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Oklayın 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 hadi. Oğlum var ya, sayıları çok hızlı artıyor. Vallahi bizim acil bir şekilde evimizi güçlendirmemiz gerek.
Evet kanka, sayıları gerçekten hızlı artıyor ve çok güçleniyorlar. Güçlenmemiz lazım.
Olamaz arkadaşlar, evim yanıyor, hemen şöyle özel komut yazalım. Tamamdır arkadaşlar. Of ya, lav evimi yaktı. Neyse arkadaşlar şimdi şurayı düzeltelim Allah'tan. Hemen bir an önce özel komutu yazdık arkadaşlar. Yoksa var ya bu ev yanardı Ferited ailesi. Bu evi düzeltmemiz çok zor olurdu. Size bir şey anlatacağım. Anlat bakalım Tarık, bakalım ne anlatacaksın?
Evet anlat bakalım Tarık, merak ediyorum.
Bir adam varmış. Bir adam varmış, ne olmuş Tarık? Ölmüş. Oh, oh, oh. Aa, çok komik Tarık vallahi ya. Tarık sen var ya, sen stand-upçı ol kardeşim, çok komik şeyler söylüyorsun.
Evet çok komik. Ha ha ha. Karnıma gülmekten ağrılar girdi. Ha ha ha.
Ben aslında stand-upçı olacaktım ama babam olma dedi. Vallahi baban çok yanlış söylemiş Tarık ya. Baban çok yanlış söylemiş. Keşke sen stand-upçı olsaydın. Boş işler stand-upçısı olurdun.
Yok ya, Tarık'taki doğal yetenek abi. Tarık'taki doğal yetenek.
Teşekkür ederim. Hemen arkadaşlar bir çalışma masası yapacağız arkadaşlar. Çünkü buranın etrafını çitlerle kaplamamız lazım. Elimdeki tahtaları arkadaşlar dönüştüreceğim ve çite dönüştürüp buraları çitlerle kaplayacağım. Tamamdır arkadaşlar, harika. Hemen şöyle çitlerle kaplayalım Ferited ailesi. Oğlum bende de sürekli bir özellikler var ve bunlar bana böyle jump boost falan veriyor. Çok iyi ya. Mükemmel gerçekten de. Daha fazla böyle şans iksiri falan da kır yapacağız arkadaşlar. Bu şans iksirlerinden çok güzel özellikler çıkıyor ve kendimizi geliştiriyoruz. Bu arada Roblox'taki bir oyuna benziyor. Aa evet arkadaşlar, Roblox'taki bir oyuna benziyor. Evet Tarık, bir oyun var Roblox'ta. Oyunlara böyle ev yapıyorsun ve kendini korumaya çalışıyorsun.
Evet evet, ben oynamıştım. Çok eğlenceli oyun. Ha ha ha.
Evet çok eğlenceli. Bu arada arkadaşlar Ferited Roblox kanalı da var. Ferited Roblox kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim bir Roblox kanalımız da var. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben yokum ama bir gün ben de geleceğim.
Evet bir gün Abbas da gelecek arkadaşlar. Roblox kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Olamaz, bu taraftalar, bu taraftalar.
Bu taraftalar mı? Olamaz. O catnap ordusu. Ne bekliyorlar ya orada? Saldırmıyorlar. Al saldırmaya başladılar eyvah. Aşağı edelim arkadaşlar. Yardım edelim Abbas'a, yardım edelim.
Kanka bana yardım edin kanka.
Bana bırakın, ben de o iş. Ne işi ya Allah'ını seviyorsan Tarık, sen git kendine bak birader ya. Noobsun oğlum sen. Al bakalım Catnap, işte bu. İşte bu. Hadi bakalım Catnap'ler, gelin bakalım buraya. Siz demek ki Abbas'a saldırın. Oğlum patlattım Abbas, kusura bakma.
Ne yapıyorsun birader, niye patlattın?
Abi bir şey olmaz, çukura indi hepsi. Oh, hepsini şimdi işini bitireceğiz. Ne oluyor o sesler ne lan öyle? Beyler siz bana bırakın, bana bırakın. Oğlum o silah ne öyle? Nereden buldun onu? Aman Allah'ım. Oğlum bu ne? Allah Allah. Tarık hile mi yaptın oğlum ya? O nereden buldun o silahı? Üzümeye bağlı sorma. Ya ne anlatıyorsun ya? Allah Allah. Oo, oğlum nereden buldun onları? Ona arkadaşlar Tarık'ın bulduğu silahlara bak. Dur bakayım. Oha arkadaşlar roket atar falan da bulmuş. Helal olsun Tarık. Neyse sen işini bitiremeyeceksin herhalde, ben onların işini bitiririm. Alın bakalım böyle işini bitiririm elektrik silahıyla. Vay be Tarık, bize de versene o silahlardan. Tamam Allah, size de vereceğim, al bakalım. Vay be Tarık, çok güzel silahlar oğlum bunlar. Evet kanka, siz benimle dalga geçiyorsunuz ama ben bu işlerde çok iyiyim. İyi iyi, güzel güzel. İyi olmana sevindim. O hatta ne yapmasın, ne güzel silah. Aa, ne yapıyorsun?
Pardon pardon, özür özür.
Allah'ın delileri ya, birbirlerini yakıyorlar ya. Neyse ben güvenli evimi tamamlamam lazım. Bir an önce tamamlamam lazım.
Yani arkadaşlar kusura bakmayın ama en güvenli ev benimki.
Ya Abbas bir sus Allah'ını seviyorsan ya. Ne evinin güvenliği var ya. 2 dakikada yürüyerek girelim ben senin evine. Asıl siz benim evimi görün oğlum. Siz benim evimi bitince bir görün. Bitmiş halini görün. Kimin evi daha güvenli, kiminki daha güvensiz göstereceğim ben size. Tamamdır. Kapısını da koyduk arkadaşlar. Harika oldu. Şimdi buranın etrafını düzenleyeceğiz. Bu evimi de etrafını yapacağız. Şu lavı da kapatalım. Tamamdır. Lavımızı da kapattık mı? Harika arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şimdi burayı kazacağız böyle. Burayı arkadaşlar kazıp burayı böyle full lav yapacağız ve evimizin etrafı lavlarla kaplı olacak. Bir de şunlarınkine bakın. Abbas'ınkine bak. Bütün sınırı kullanmış ya. Tarık da kullanmış ama ben bütün sınırı kullanmadım arkadaşlar. O yüzden evin etrafını böyle lavla falan kaplayabilirim. Tamamdır, harika oldu. Şimdi evin etrafına şöyle diken tuzakları ekleyeceğim arkadaşlar. Bu diken tuzakları evimizi aşırı güvenli bir hale getirecek. Şuraya eklemeyelim tabii, burası bizim girişimiz arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla değdim diken tuzaklarına. Tamamdır abi, yetmedi buraya ama olsun.
He, ben de evimin etrafını lavla kapatacağım. Ben de.
Olamaz. Abbas benden kopya çekti. Kopyacı Abbas. Buraya ne yapsam arkadaşlar buraya? Bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Buraya da lav yapabilirim. Buraya da lav yapacağım. Hadi gelin şans blokları kıralım. Şans bloklarımı kıralım. Tamamdır abi, bende bir sürü şans bloğu var. Hemen şuraya bir tane koyuyorum. Dur hepsini koyayım hatta. Siz böyle sıra sıra kırarsınız. Sıra sıra kırarsınız.
Ben çok şanslıyım. Kendimi şanslı hissediyorum.
Ben daha şanslıyım. Ya bir susun be. İkiniz de çok şanslısınız. İkiniz de çok şanslısınız. Şöyle arkadaşlar ekleyelim, tamamdır. Şimdi sıra sıra kırıyoruz. Hadi bakalım, ilk ben bunu kırıyorum. Hadi. Oo! At zırhları çıktı ama benim atım ölmüştü arkadaşlar ya. Allah rahmet eylesin. Ana Tarık elmas çıktı.
Evet ben zenginim, siz fakirsiniz. Oh!
Zengin fakir edebiyatı yapma, yapma.
Tamam Abbas sen de bunu kır kardeşim. Bakalım sen ne kadar şanslı. Kır bakalım, Abbas kıracak bunu.
Tamam. Ha, yıldız çıktı. Yıldızım ben. Yıldız gibi parlıyorum.
Abbas bir sus Allah aşkına. O nasıl bir söz öyle? Ne bir sus Allah'ını seviyorsan ya. Yıldız gibi parlıyorum diyor. Şunu da kıralım. Oha ne çıktı? Aa lapis bloğu. Tarık sen kır şimdi. Tarık sıra sende. Bana böyle şey çıktı. Tamam süper abi. Abbas sen de kır bakalım.
Benim adım Abbas. Memleketim Sivas. Ha, Sivaslıyım ben.
Bunu da ben kırayım arkadaşlar. Hadi bismillah. Bana da yıldız çıktı ya. Bu yıldız neymiş böyle ya? Sürekli yıldız çıkıyor.
Aa, yandım Allah'ım, yandım.
Abbas ne deli insansın ya. Benim tuzağıma gidiyor bir de yanıyor ya. Bu arada şans iksirleri de var. Şöyle fırlatalım. Aa, şans iksiri. Aa, atım geri geldi. Canım atım benim. Canım atım. Gel bakalım sana şöyle elma vereceğim. Oh bir sürü elma verdim arkadaşlar. Üstüne binebilir miyim bilemiyorum. Aa bindim. Ana benim oldu. İşte bu arkadaşlar atımız oldu. Benim atım oldu. Sizin atınız yok. Vay be keşke benim de olsa. Bu atı arkadaşlar güvenli bir yer yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar atı şöyle içeriye alacağım. Bu arada atımın adı ne olsun arkadaşlar? Atımızın adı ne olsun? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Atımızın adını siz belirleyeceksiniz. Bence Boncuk olsun. Boncuk ne Tarık Allah'ını seviyorsan. Boncuk diye ad ismi mi olur? Şapşal mısın oğlum? Tamamdır, atımız burada çok güzel oldu arkadaşlar.
Bence paşa olsun, paşa.
Ya paşa köpek ismi ya. Öyle at ismi mi olur Allah'ını seviyorsunuz. Düzgün isimler koyun ya. Düzgün isimler koyun. Olamaz catnap. Catnapler mi geldi? Olamaz arkadaşlar catnap. Aa, catnapler gelmiş. Olamaz, aa geliyorlar vallahi geliyorlar. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Aa, ben işleri bitiriyorum. Ben de bitireceğim, ben de bitireceğim. Olamaz arkadaşlar, al bakalım catnapler sizi. İşte bu, işte bu. Oğlum silahlarımız da efsane. Vurun şunlara, vurun. Oğlum aşırı gelişti bunlar ya.
Evet, çok gelişti. Kazdığım endeğe düştüler. Taktiklerim işe yaradı.
Aa, bakın benim güvenli evime gelemiyorlar. Tarık sana ne oldu oğlum? Sana ne oldu? Öldüm kanka, öldüm. <laughs> Bakın zırhları falan burada düşmüş ya. Tarık ne kadar şapşalsın ya.
Aa, buradalar.
Tamam tamam oğlum öldür işte hadi. Tamam şurada o bak bir tane sendeye düşmüş. Abbas'ın bu arada hendek taktiği bayağı işe yaradı arkadaşlar. Oo şurada da catnapler var, şurada da var. Hemen şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Olamaz. Abi Tarık giydin mi zırhlarını? Evet giydim. Zırhlarını unutma kanka, zırhlarını unutursan işin biter vallahi billahi. Bak senin evin arkasına var. Senin evin arkasına bayağı kaldı. Senin evin arkasına bayağı kaldı. Aa, burada da varlar. Burada da varlar. Al bakalım. İşte bu. İşte bu. Böyle işinizi bitiririz işte. Ferited Tarık sönmez, bu savaş bitmez. Böyle adam olacaksınız. Allah Tarık ne yapıyorsun oğlum?
Tamamdır abi, işleri bitti. Bu dalga biraz zordu ama yani kolaydı.
Evet ben zırhlarımı kaybettim. <laughs> Tarık'ın arkadaşlar zırhı yok. Bir tanesi kayıp Tarık. Al işte Tarık, ne kadar noobsun. Evet şimdi lazer sistemleri koyacağım arkadaşlar. Size söylemiştim lazer sistemleri koyacağım diye.
Nasıl koyuyorsun onu?
Harbiden nasıl yapıyorsun? Aa, söylemem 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 söylemem. Böyle izlersiniz işte. Abbas'a bakın arkadaşlar. Müştemilat yapmış evin üzerine. Benim gibi Kule yapmış kopyacı.
Kopya okulda olur. Ben kopyacı değilim. Ben Abbas'ım.
Ya Abbas bir sus Allah aşkına, Allah aşkına ya. Sen hiçbir şeysin kardeşim, sen hiçbir şeysin. Sen öyle lazerle kaplıyorsun. Kendi evine nasıl gireceksin? Aa evet doğru. Kendi evime nasıl gireceğim onu hiç düşünmedim Tarık. Ön tarafı kaplamam ben de. Ben de ön tarafa buraya lazer yapmam yani, olur biter. Evin girişini böyle kaydırdım arkadaşlar. Şöyle. Bunları da kıracağım Ferited ailesi. Bunları da kıralım arkadaşlar. Hop hop. Allah hayır. Atım ne yapıyorsun canım atım, ne yapıyorsun? Oradan kaçmaya çalışma. Nereye kaçıyorsun ya? Kaçmasana, dur şöyle kapatayım. Tamamdır, atım az kalsın kaçıyordu arkadaşlar. Canına kıyıyordu. Bak ben kaktüs koyuyorum. Kaktüs mü koyuyorsun? Ne kaktüsü Tarık? Bak. Aa, çok mantıklı. Ama ben yapamam arkadaşlar herhalde. Öyle bir şey yapamam. Çünkü Ferited ailesi yerim kalmadı. Şuraya da şöyle gizlenen diken tuzakları koyacağım arkadaşlar. Bunlar böyle gizlenen diken tuzakları. Bunlar böyle gizli arkadaşlar. Üstüne geldiniz ama açılıyor böyle. Üzerine gelince açılıyor arkadaşlar. Şöyle lazerlerin yanına da koyalım arkadaşlar. Envanterimize yettiği kadar. Allah yetmeyecek gibi arkadaşlar. Şöyle o zaman 1 1 1 1 böyle dağıtalım. Şöyle de arkadaşlar 1 1 1 1 dağıtalım. Tamamdır. Şu daha önce koyduğumuz kırık taşları da kıralım arkadaşlar. Burası evimizin eski girişi. Ama artık evimizin girişi buradan değil. Bu lazerleri geçebilecek miyim şöyle? Allah! Olamaz! Catnap'ler! Oğlum catnap gelmiş, söylesenize.
Bir anda geldiler, bir anda.
Oğlum işleri bitirin şunların. Olamaz oğlum, sayıları bu sefer aşırı fazla. Vur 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 vur. Tamam tamam, güvenli base'imiz bayağı işe yaradı bu arada. Bayağı işe yaradı. Gelemiyorlar gelemiyorlar. Bak gelemiyoruz. Oo hepsi ölüyor, gördünüz mü? Benimki en işe yaradı bence. Ay benimki işe yarıyor.
Hayır benimki, benimki.
Ay benimki işe yarıyor arkadaşlar. Yalan söylemeyin şimdi. Şunları şöyle yakalım. Aa, böyle pişmiş katabağa çevireceğim sizi. Ne oldu catnap'ler, ne oldu? Tamamdır abi, hepsinin işi bitti. Şunların işini bitirelim arkadaşlar. Oğlum bayağı güçlendiler. Sayıları da arttılar. Tarık senin evin arkasında da var. Evet evet gördüm. Evet abi dur şu evin arkasındakileri halledelim. Evin arkasındakileri halledelim. Olamaz. Abi bunlar ne kadar güçlenmiş ya. Gittikçe canları da artıyor, güçleri de artıyor, sayıları da artıyor. Bak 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 bak. Tarık hiç işe yaramıyor seninki. Oraya lav koysan daha çok işe yarardı. Bana öğretme.
Bakın bakın size bir şey göstereceğim. Benim evime gelin.
Ne göstereceksin Abbas? Allah'ını seversen ne göstereceksin? Ne oldu?
He, havuz yaptım. Havuza girelim mi arkadaşlar?
Ya <laughs> ya şapşalın tekisin gerçekten de. Ne havuz Allah'ını seversen. Tarık şuradan çıkabilirsin. Ne havuz oğlum? Bu Abbas gerçekten şapşal.
Ya hayır ya, havuzcuyum oğlum ben. Havuz güzel. Hadi gelin yüzelim.
Ya Abbas ya bizim derdimiz burada catnap'lere karşı güvenli ev yapmak. Senin derdin burada havuz ev ya. Deli misin oğlum?
Benim adım Abbas. Ben severim havuz. Ha ha ha.
Ya o Abbas ya evine odaklan oğlum, bu ne ya? Bomboş kullanmış alanı, şuna bak, havuz yapmış bir de gerçekten de. Şapşal herif bir de koltuklar da koymuş, şezlonglar da koymuş.
Evet şimdi evimizi arkadaşlar şöyle yatakla falan donatacağız. Yataksız ev mi olur abi? Şuraya yatağımızı koyalım. Sonra arkadaşlar şöyle yatağımızın yanına bir dolap koyalım. Sonra yanına da bir üstüne çalar saat koyalım ve sandığımızı koyalım. Tamamdır. Oh, oh, çok komik. Oh, oh, oh. Tarık ne yapıyorsun oğlum? Televizyon mu izliyorsun? Evet kanka izlemeden duramıyorum. Ya of Tarık ya, şu televizyonu bozacağım senin birader. Yapma. <laughs> Tarık televizyonu inşallah bozulur arkadaşlar. Al bakalım Tarık, al bakalım. Ben de seni yakarım, haberin olsun.
Ha ben de bozacağım. Ha.
Yapma, uzak dur bak, vallahi fena yaparım seni. Hadi beyler ciddi olun Allah aşkına ya. Burada catnap'lere karşı savaşıyoruz. Bak catnap'ler gittikçe güçleniyor. Bak böyle laubali laubali hareketler yaparsanız bizi yenecekler.
Evet doğru, çok doğru, çok doğru.
Hı? Abbas nereye gittin ya? Hı, soluna bak, soluna bak. Ne, soluma bakacağım. Bakayım ne? Aa, bu ne lan? Boss catnap olamaz. Olamaz. Al bakalım, al bakalım, işte bu. Yakacağım oğlum seni. Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor arkadaşlar? Olamaz. Oğlum bir şeyler yapıyor. Aa, TNT koyuyor. Aa, Tarık TNT koyuyor. Ben senin beşine geçiyorum. Benimki patlatıyor. Tamam hızlı gel, hızlı gel. Olamaz, Abbas'ın beşini de patlatıyor. Aa, delirmiş oğlum bu. Abi boss catnap, boss catnap. Oha, işini bitirdik. Ne oldu ya, ne oldu? Böyle işini bitiririz oğlum işte senin. Olamaz, arkadaşı geldi. Aa, arkadaşı. Olamaz, arkadaşı geldi. Bak bak TNT patlatıyor bir utanmadan. Ne patlatıyor o TNT? Ne oluyor? Eline geçiyor o TNT patlatıcı. Bak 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 neler neler yapıyor. Kanka benim beyni patlattı televizyonu. Ne yapacağım oğlum televizyonu? Deli misin sen ya? Ne yapacaksın televizyonu? Vur şunu oğlum. Vursana ya Tarık, vur oğlum şuna. Yaksana ya. Allah'ın belası. Oğlum bu Abbas nerede? Vallahi Abbas neredesin kardeşim o? Aa, arkadaşı geldi. Aa, gel Abbas'ı uyandıralım, bir şey yapalım. Abbas neredesin? Kesin uyuyakalmıştır. Evet kesin abi ya. Kesin ya. Şapşal Abbas. Şapşal Abbas. Oğlum uyansana. Uyanmaz mı? Allah! Oğlum uyanmaz mı? Harbiden patlatıyor bak etrafa. Bak kankası geldi. Tarık kankası geldi. Tarık kankası geldi. Yardım et. Tamam yardım ediyorum. Al bakalım. Oha arkadaşlar kaçıyor kaçıyor. Vur Tarık vur. Allah'ını seviyorsan vur şuna. Vur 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 vur. Ölüyor ölüyor ölüyor. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Etraf patlattılar ama bize bir şey yapamadılar. Abbas Allah seni ne yapmasın. Senin yüzünden zorluk çektik ya. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Abbas sen anca böyle uyursun işte. Uykucu Abbas. Evet uykucu. Sen de farklı değilsin Tarık. Televizyon izliyorsun. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı. Sağ solda iki tane çıkan videoya tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.